Burası Milano'nun tam merkezi. Arkamda Duomo. Burası da Piazza del Duomo yazıyor. Duomo yani ünlü Milano Katedrali, Milano'luların haklı olarak övündükleri nefis bir yapı. Üzerinde çepçevre ve tepesinde tam on altı bin heykel olduğu söyleniyor. Herhalde benim kalkıp şimdi deli pösek sayar gibi teker teker bu heykelleri saymamı beklemiyorsunuz. Öyle diyorlarsa doğrudur. on altı bin irili ufaklı heykel var üzerinde. Müthiş bir rakam doğrusu. Biraz evvel dedim burası Piazza del Duomo. Piazza. Piazza. Neye benziyor bizde? Piyasa. Evet, bizde gençler toplanıp beraber piyasaya çıkarlar, piyasa yaparlar. Bir de mal bulunduğun piyasada piyasada mal var denir. Yani aslında piyasa meydan demek. Bizdeki piyasanın da nereden geldiğini böylece anlamış oluruz. Çok mu önemliydi? Bana göre önemliydi. Bir şey biliyorsak doğrusunu bilmeli. Benden söylemesi. Ben şimdi piyasaya çıkıyorum. Demek ki Milano'da piyasa yapmak da varmış.
Sì. Colori.
Ok,
Adı üstünde Piazza. Bugün Milano'da Piazza cıvıl cıvıl. Hemen sağ tarafında Vittorio Emanuele galerisi var. Vittorio Emanuele, eski İtalyan kralı adına yapılmış. Çok güzel bir yapı Vittorio Emanuele. Şimdi oraya geleceğiz.